Lütfen aklınıza gelenleri sormaktan çekinmeyin. Benim bir numaralı isteğim bu. Aklınıza geleni eğer sormazsanız ben size faydalı olamam. Hele hele bu kadar güzel bir 4 kişilik bir toplantıda bu iş çok daha güzel olur. Hani bu programı yaparkenki hedefim şuydu. Yani biz Amerikan bir markasında ben bu işe başladım. Yani Remax'ta başladım. Fakat Amerikan markasında başlamadan önce Amerika'da bu sektöre gittim, inceledim. 99 yılında Amerika'da ciddi ciddi bu sektör üzerine etütler yaptım. Ve yaptığım etütlerde gördüm ki adamlar yani gerçekten işini, gücünü, kelli felli insanlar bırakıyordu, emlakçı oluyordu. Türkiye'de hiç kimse bu emlakçılıkta bu kadar büyük bir para, büyük bir hareket görmüyordu 99 yılındaki Türkiye'de. Bir baltaya sap olamayanların yaptığı işti. Ama o tarihte bile bugünkü Türkiye'dekinden daha modern emlakçılık yapılıyordu Amerika'da. Yani Amerika bizden yaklaşık 20 ila 30 yıl ileride bu sektörde. Ancak tabii 30 yıl ileride olunca da bazı kelimeler bizim için oturmuyor. 30 yıl önce söyledikleri kelime bizim hiç anlamadığımız ifade ediyorduk. Yani anlamıyorduk. Yani adam bana broker diyordu. Broker ne demek diyorduk. Ofisin sahibi değil miyim kardeşim diyorduk. <laughs> Ama bugün broker'ın ne anlama geldiği hafif hafif bir vücut bulmaya başladı. Ve hep nasıl satış yapılır, nasıl edilir, nasıl yapılır diye var. Ve markalarda biz size destek veririz diyorlar ama markaların da çoğu nasıl bu işin yapılacağında mutfağından yetişmediği için, sadece franchise aldıkları için çoğu bu işin nasıl yapılacağını da pek de bilmiyor. 72 yılında doğdum. Ben de İzmirliyim, İzmir kökenliyim. İzmir'de nerede okudum? İşte Algi Efendi, Alsancak, Maltepe Askeri Lisesi ve Selma Hitap liselerinde okudum ben. Arkasından 90 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliğini bitirdim ve Yüksel İnşaat'ta saha mühendisliği, daha sonra proje müdürlüğüne kadar, yani daha doğrusu şantiye şefliğine kadar çıktım. Çıkabilecektim daha da bile bile ayrılıp kendi işimi kurayım diye geldim. Önce yaşayacağım yeri seçtim. Kuşadası çok güzel bir yer dedim. Kuşadası'nda yaşamaya karar verdim. Ne iş olursa yaparım dedim. Emlakçılığa yuvarlanarak 2003 yılında girdim. 2003 yılında bir alta geçersen slaytta da 2003 yılında bu sektöre girdiğimde 2006 yılına kadar gerçekten çok zorlandım. O 3 yılda bana öğretecek kimse yoktu. Anlatılanlar tutmuyordu. Az önce anlattığım şey var ya, bize bir şey söylüyorlar tutmuyor. Yani ticarette birçok şey biliyorum. Bilgim var, tecrübem var. Gayrimenkulle tutmuyor. Çünkü gayrimenkul yönetimi bir duygu yönetimi. Ticaret ise para yönetimi, biraz kırbaç yönetimi.
Ticareti kırbaçıyla parayı çöpe bırak atmanız lazım eğer gayrimenkul sektöründe büyümek istiyorsanız. Çünkü tatlı dille yönetim sistemine geçmek gerekiyor. Burası duyguların yönetildiği bir alan. Yani gayrimenkul brokerlığı duygu yönetim işidir. Bunun notunuzu almanızı isterim. Şöyle ilerleteceğim biraz. Bu 3 sac ayaklı gayrimenkul brokerlığı. Az önce Tezcan'a biraz onu çıtlattım. Para yönetimi, duygu yönetimi ve teknik yönetim. Teknikten oluşan üçlü bir yönetim şekli var brokerlıkta. Bunu keşfetmem 3 yılımı aldı. Basit gibi gözüküyor değil mi üçlü halka? Dünyanın en basit şeyi de zaten ama en değerli şey neydi? Bir tane tekerlekti. <laughs> Dünyayı değiştirdi. Dünyanın en basit şeyi, şu anda bunu bilmeyen varlık yok, canlı yok insanoğlunda. Ama insanoğlu bunu buluncaya kadar on binlerce yıl uğraştı. 3 yıl boyunca bunu anlamayla uğraştık. Bunu anladıktan sonra 2006 yılında dedik ki bu işte galiba bir şeyi değiştirmek gerekiyor. Buna döndükten sonra biz başarıyı yakalamaya başladık. Ve başarı arkasından geldi. Biraz beni tanımışsanız bunun adına ben şey dedim. Think Global, Act Local. İşletmeciler böyle diyorlar. Global düşün, yerel davran. Global düşün ama yerel davran. Türkiye'de bunu anlatan kimse yoktu. Türk halkıyla eğer siz bu işi yapacaksanız şu kanalı mutlaka çalıştırmanız gerekiyor. Amerika'da ya da her türlü eğitimde size şu ikisini anlatırlar. Para ve tekniği. Parayı şöyle yapacaksın, teknik şöyle olacak, PKK şöyle, teknik şöyle, para şöyle, şöyle, teknik şöyle. Türkseniz siz, bu işi Türkiye'de yapıyorsanız duygu ağırlığı yüksek olacak.